Neyse Allah'tan buz büyücüsünün hasarı sinek kadar. Bunu koruyacağım bu arada. Beni bilenler bilir. Koruyabildik mi? Koruduk. Güzel. Evet. İyi ki de korumuşuz abi. Tertemiz. Güzel bir hasarımızı vurduk ve iksirimiz de oldu. O da iksir harcadı çünkü. Tesla'yı atalım buna. Atalım. Dart Goblin. Şöyle şuraya bir ortaya tekrar geri çekelim. Evet. Balon kuleye vuramayacak ama şu eleman setletebilir. Evet, setletti. Top gibi ya. Sen tam bir topsun Emre. Amca bizi kurtarabilir bu sefer. Bu amca bizi kurtaracak. Büyücüyle arkadan çıkıp ilk saldırımızı gerçekleştirelim. Saldırı %100 demet 0 olmasın ama amca. Sana güveniyorum. İlla ki topu falan vardır Tesla'sı. Olmasa da çok bir şey fark etmedi. Biraz sıkıntılardayız şu an. Şöyle yapalım. Elimizden başka bir şey gelmiyor. Şunu bir geri çekelim. Hasar farkı bayağı fazla. Dart Goblin'e varil mi atacak? Atmadı. Çok güzel. Hasar farkından yakınıyordum çünkü. Şu an eşitlemiş olduk. Ama sağlam geliyor. Sağlam geliyor. Şu gözlere bak piç kurusunun. Sikecekmiş gibi geliyor. Sen şurada şuna vurarken ben balonu Tesla ile dütlemeye çalışacağım. Tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. Balon vuramayacak. Bunu şöyle tutarsak. Yapma, onu yapma. Sen şöyle bir geri çekmem gerekiyor. Gel. Pekka ona vurarsan gerçekten. Heh. Arkadaşlar duymayacağınız küfürler görebilirdiniz bu sefer. Güzel güzel savunduk. Amca bizi bu tur kurtarman gerekiyor amca. Abi Valkyrie'yi çok yanlış attım. Valkyrie'yi ciddi anlamda yanlış attım ama oradan saldıramayacak. O yüzden biz çıkalım. Direkt ortadan atacağım. Pekka atacak çünkü. Aa, Pekka'yı soldan çıktı. Aldık arkadaşlar bu maçı. Şöyle çekelim şu salağı geriye. Bir tane daha vur amca. Sen cansın can. Cansın. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Keyfim yerine geldi bugün. Sonraki videoda görüşürüz.